Siğilin ilaçla tedavisi, yani medikal tedavisi vardır. Bunları kendi içinde birkaç gruba ayırmak gerekir. Örneğin bir tanesi içinde imikamol bulunan kremlerdir. Diğeri 5-fluorourasil bulunan kremlerdir. Ve sonuncusu da podofilin bulunan, yani podofilin bulunan hazır preparatlardır. Buradaki sorun özellikle imikamol bulunan kremi, pomadı kullandığınızda eğer uzun süreli kullanırsanız en büyük özelliği HPV virüsünün erken protein denen bazı proteinleri vardır. Bunlardan erken protein 2 virüsü yönetmektedir. Ve örneğin 8 hafta, 6 ila 8 hafta içinde imikamolü kullandınız ve lezyonlar geçmedi, siğiller hala duruyor. Kullanmaya devam ederseniz bir şekilde imikamol virüsün bu erken protein 2'yi ortadan kaldırmaktadır. Bunun ortadan kalkması virüsün hepten virülansının yani agresivitesinin artmasına sebep olmakta. O nedenle siğiller geçeceğine daha hızlı yayılabilmektedir. O nedenle medikal bir tedavi kullanacaksanız, özellikle imikamol veya 5-fluorourasil türevlerini kullanacaksanız bunları 6-8 haftadan fazla kullanmamak gerekir. Podofilin kullanması son derece zor bir ilaçtır. Çok dikkat etmek gerekir. Kullanacağınız zaman çevre dokuyu mutlaka ve mutlaka vazelinle korumanız gerekir. Bunlar son derece önemlidir ve mutlaka ve mutlaka buna dikkat etmeniz gerekir.